Merhaba değerli takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben nerelerdeyim bakar mısınız?
Üsküdar'dayız.
Üsküdar'dayız.
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ne gideceğiz. Çok büyük bir zattır orası. Şimdi gidin Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri.
Nereye gideceğiz abi? Ha.
Büyük bir zattır. Oraya giden denizde boğulmaz. Su çekmez, hayır duasını alan. Orada görürsünüz.
Tamam, sağ ol abi. Allah razı olsun. Bu abinin de evinde kalıyoruz. Hani bu da bizim akrabamız olur. Şammaz Göktaş, Gülcan Göktaş ve ailesine çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bizleri en iyi şekilde ağırladılar.
Şöyle gösterdin ya. Bak peş peşe camidir.
Hı hı, çekiyorum abi. Yani bizi bu abi gezdirdi. İşinden gücünden kaldı. Allah razı olsun.
Bak şimdi şu su yeri var ya, orada çekersin. Orada şey yeri.
Hanımı da elinden geleni yaptı. Allah ondan da razı olsun. İşleri güçleri rast gelsin. Göktaş ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Burada da böyle iş yerleri var. Biz böyle geziyoruz daha hala. Çok güzel yerleri var buraların. Görüyor musunuz takipçilerim? Aziz Mahmud Hüdavi Efendi Hazretleri burası. Türbeye geldik.
Bunu iyi çek.
Şuradan aşağıya adam. Bir dakika bekle. Doğru söylüyorsun, anlıyorum ben seni de.
Gel.
Camiye gireceğiz, şuraya gelip çıkacağız gel. Ondan sonra yok zaten.
Var.
En büyük hastalıklardan birisi şükürsüzlük. Biraz sonra değineceğim. Kanaatsizlik. İnsanlar kanaatsiz, insanlar şükürsüz. Cenab-ı Hakk'ın onca nimetini görmezlikten geliyor insan ya. Soluk alıp veriyorsun. Bunlar büyük nimet. Elhamdülillah. Onun için her daim elhamdülillah demek lazım. Tutmak olarak anlamayalım. Kulluk yelpazesi bir arabanın tekerine denk gelir de teker patlar filan düşüncesiyle o taşı alıp kenara koyuyorsunuz ya, işte bu kulluktur. Hatta bir hadis-i şerifte buyuruyor sevgili Peygamber.
Geliyorum geliyorum.
Mümin kardeşine tebessüm etme bir sadakadır. Dolayısıyla bu yul, yani kulluk yelpazesi
Gelin ya. Gel neyse.
köpeğin
Biz nerede gidiyoruz Cuma'ya abi?
Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, işte diyor, diyor,
Cuma bir yerin şeyi ayrı.
Cuma'ya da zaten ayda vallahi
köpeğin turladığı için cennete.
Tam nerede yazabilirsin? Ne oldu? Ha. Ne bileyim ben ne diyeceğini kardeşim.
Biz böyle çıktık. Gidiyoruz. Çok güzel yerleri var ama size çekemedim. İşimiz acele olduğu için.
Onunla alakalı bir şey demedim. Ne bileyim ya. Telefonu edersin dedim. Konuşun konuşun. He? Burada yemek verirlermiş, pideymiş o.
Soğuk le Emrullah, içeride terledik, dua ettik, bayağı bir kaldık da. Yo yo çok güzel gözüküyor bak.
Değerli takipçilerim, acayip bir şekilde yağmur bastırdı. Islanacağız herhalde. Buradan vapura binip karşıya geçeceğiz. Oradan da aracımıza bineceğiz. Sizlere daha fazla video çekmek isterdim ama hani ortam müsait değil. Bir şemsiye falan da almadık üstümüze başımıza. O yüzden bayağı da ıslandı üstümüz. Burada gene böyle bir yeri var. Ben bilmiyorum tabi ama sizlere böyle çekeyim göstereyim. Ama diyor. Martılar bile buraya gelmiş. Şimdi biz bu vapura bineceğiz. Karşıya geçeceğiz. Beşiktaş'a gidiyoruz.
Biz böyle vapura bindik. Şimdi vapurun hareket etmesini bekliyoruz. Buradan Beşiktaş'a gidiyoruz. Söylemiştim daha önce değil mi sizlere? İnsanlar da böyle balık tutuyorlar. Gene parklarda martılar var. Havada da uçuyorlar. Bakar mısınız?
Üsküdar. Şuraya doğru çek.
Bak şu karşıdan al.
Yine başım döndü ya.
Başın mı döndü Selim?
Bugün epey bir başım döndü.
Böyle alt katta da yolcular vardı. Biz video çekmek için üst kata
Hey.
Baba şapkamı alabilir miyim?
bindik.
Şapkam herhalde buradaydı.
Akşam çok doluyor. Hadi gel diyorum. Nerede çocuk çocuk buradaydı.
Biz böyle vapurdan indik. Şimdi aracımıza doğru ilerliyoruz. Umarım sizlere güzel bir video çekmişimdir. Severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Diğer başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.